8. soru hangisinde gereksiz sözcük kullanmaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur diye sormuş bize. Yarınki KPSS sınavında bir türlü kurtulamadığımız bu sınav kelimesi. <laughs> Neden? Çünkü KPSS zaten kamu personeli seçme sınavının kısaltması arkadaşlar. Sonundaki kelime zaten sınav. Dolayısıyla tekrar sınav demesine gerek yok. Burada ne olmuş? Gereksiz sözcükten kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olmuş. Seninle ilk tanıştığımız o günü hatırlıyor musun? Yine çok sık kullanılan bir şey ama tanışmak zaten bir kere yapılır. Bir sonrakinde artık yeniden tanışmazsınız, görüşmüş olursunuz. O yüzden ilk kelimesine gerek yok. B'yi de attım. Duru hiç durmadan sürekli ders çalıştı bu yıl. Hiç durmadan ve sürekli aynı ifadeler, bir tanesini atmamız gerekiyor. Burada da gereksiz sözcük var. Kardeşim her zaman tertipli ve düzenlidir. Tertipli ve düzenli yine birbiriyle aynı ifadeler. Bir tanesini kullanması yeterli. Burada da var. Bu nehirde irili ufaklı birçok balık vardı ifadesinde gereksiz olan hiçbir kelime yok. Bu yüzden cevabımız Edirne. Kitaba ulaşmak isterseniz açıklamada link var.